Oğlum ben anlamıyorum ki okuyasın yoksa baba benim okuyasım yok beni okuldan al de ya. Baba benim okuyasım yok beni okuldan He? al. Ne? Okuyasım yok beni okuldan al baba. Baba ben okumam benden umudu kes kes. Okulun wifi şifresi hakuna matatu hakuna matatu biri kuç mu? Nasıl okul lan? Bu? Al beni okuldan. Ben okula gelmek istemiyorum ya. Milliyetin bıraksın benim yakamı artık. Ben sanayiye gitmek istiyorum. Ben okumam baba. Vallahi okumam. Şuraya gelince benim dadım tuzum kaçıyor ya. Keyfim gidiyor ya. Ya hocam ben istemiyorum. Allah okumak mı okumak istemiyorum ben. Tam okullar ne tatil oldu dedik. Bir de başımıza bu uzaktan eğitim çıktı. Beni sanayiye verin sanayiye. Milletin babası oğlunu sanayiye veririm diye tehdit ediyor. Bizimki okula veririm diye tehdit ediyor. Hocam o profil fotoğrafı. Durumuna da sanayiye gittim. Döneceğim ya. <laughs> Okuldan alıp şeye vereceğim. Sanayi. Fikret amca beni versene oraya. Kurbanım olayım hadi. Ahmet. Baba beni mutlu etmedin. Bırak başkaları mutlu olsun baba. Sövsem dövülmüyor. Sövsen sövülmüyor. Ne yapayım seni oğlum diyorum. sanayiye vermiyorsun bu. beni baba. Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye. Dersin başından beri deftere sanayi yazıyor. Benim sanayi yazmaktan sayfam kalmadı. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Döveceğim. Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim. Dövmeyeceksen koşa niye çağırıyorsun? Fırlanta gibi öğrenci dedi. Keyfim kaçtı işte baba. Ya adam tam vazgeçmiş hocam. Beni sanayiye verecek verecek, alacak şu okuldan. Niye adamı tekrardan vazgeçiyorsun ya? <laughs> okuldan aldım yine ya. Ben karbon dioksitin olayım, sal beni ya, istemiyorum. E sen bayağı kimya biliyorsun. He, biliyor. Ya, biliyor biliyorum. Nobel ödülü alan fizikçi. Sen bayağı fizik de biliyorsun. He, biliyor. ben, ben, biliyorum. Ankara da zaten Türkiye'nin başkenti. Üçgenin iç açılar toplamı 180 dağlarda denize paralel. Oğlum sen bayağı biliyorsun ha. He ee, biliyorum ha. Ee. Bu çocuk da her dersi matematik sanayi. Uzaklaşma kapıda beklerim. Tamam, köşedeki sanayi de çay çıymış. Hepsini boş bırakmış. Yalnızca bir sorun cevabını dört sayfa yazmış. Bir soru mu? Soru neymiş hocam? Sanayi devrimi. Ama hocam ilgisi var ya. Heves ediyor olan sanayi. <laughs> yani başka bir şey yok. Tarihte en yüksek notu Ahmet almış. Neymiş o konu? Sanayi devrimi. <laughs> İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya. Karabiber lazım. Al Mervan'dir. Cebinde karabiber mi taşıyorsun? He, tavuk da var. Sanayinin orada güzel oluyor, güzel yapıyorlar biliyor musun? Karabibersiz de yenmiyor bu. O... Yaşasın oku! Sanayi! Ya, ya. Selamünaleyküm gençler. O... Saçını mı taradın lan? Ana, parfüm de sıkmışsın lan. Oğlum sen dişini fırçalamışsın. Yüzünü de mi yıkadın lan? Lan ben bok içinde yaşıyormuşum ya. Ne bu? Basma onu, oynama. Oynama onu. Bak, basma, bak. bas, Al, kırdın, kırdı. Al, kırdın. Basma dedim ben sana. Ne kırması ya? Abla, camını sileyim mi <laughs> He? Ben bunu telefonuma sakın açma diye kaydettim. Bir Bulgar dolandırıcılar bir bu her gün arıyor ya. Neden geri dönmedin? Bu kız bana aşık arkadaşlar. Ben size söylüyorum ha. Neden ona da geri dönmedin? O yastığı böğrüne değil, kalın kafana da. Bana gönderme... Sivaslarımda de. dolar Yolun, <Sessizlik> sana Anne ne ya? Bu maselen işte. Son nefes nokta mı tanıştınız? Abla sen nasıl bir yokluktasın? Şekerin var mı diyor Keman amca? Abla bu sene üniversiteye tekrar dahil oldum. Aşağı gidiyorsun Kemal amca. Dördü. Baba adam kör kör. Çayı galetayla karıştırdı. Ben bu adamı tanıyorum Fikirtepe'de çorbayı çatalla içiyor bu adam. Paraşütle nereden atlayacak? Sırat Köprüsü'nden mi atlayacak? <laughs> Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gülmeme challenge yapacağım. Merhaba arkadaşlar bugün babamla harika bir şaka yapacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi babam ölüyor. Ben videoyu kapatıyorum. Her like bir Fatiha. <laughs> <laughs> Altıma sıçtım ya burada baba. Anne! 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 anne. Babaanne renk seçimi doğru da model yanlış. Bu yaştan sonra gelinlik mi sen? Babaannem ecele gideceğini acele gidiyor baba. Burada. Diğerini sor baba. Yüksek yüksek tepelere ev kurun baba. Bunu aşırı aşırı memlekete kız verin. Beni de yazın. Bu Allah kim Allah. ev iyice ruhlar alemine döndü baba? Baba bizim hiç yaşayan akrabamız yok mu? Baba bunların gözü baksa baksa bu seneden sonra toplam. Kendi babasının nikahına gelmemiş. Bak sen şu yavşak Kazım'a. Oğlum. Kim gelmiş lan? Kazım abi. Hangi Kazım? Yavşak Kazım. <laughs> Neden öyle diyorsun? Baba sen hep öyle diyorsun ya. Tamam <laughs> sus. Sen öyle demiyorsun. <laughs> ee, anne şimdi Baba ben açıklarım söyle. Babaanne, anne! Metanetli ol. Osman amcayı kaybetmişiz. <laughs> Aa! Yok. Sen ne diyorsun Mürvet teyze? İkinci sırada sen varsın ya. Osman'ı vuracağım baba. Töremiz böyle buyurur. Ana içeriden bohçanın içinden git silahımı falan getir. Ne bileyim nasıl oluyor bu iş? Sitenin kumavuzunda oynuyorlardı. Alıştırma yapıyordur öteki dünyaya. Sevgili Begonya sitesi sakinleri. Sitemizde 94 yaşında iri kıyım bir erkek çocuğu kaybolmuştur. Dur. Bulanların B blok 8 numaralı getirmesi rica olunur. Nır nır nır. Ne anlatıyorsun sen ya? Vasiyetini açıklıyor herhalde baba. <laughs> baba yokuş aşağı vurduralım mı? Düğüne geç kalacağız. Anne. Anne! Anne! Ya o yüzü kapatmaya hangi kapatıcı yetsin? Boya badana yapmak lazım ona ya. Oğlum çok komik olmadıkça gülme lan. Osman amca yine yanlış gelmişsin. Sizin ev bir üst kat. E varsa bir fincan kahvenizi alalım. Kırk yıl hatırımız olsun. Vermeyelim baba, kırk yılı çıkaramaz bu. Ölü yatırım, boş ver, vermeyelim. Buraya koyuyorum Osman amca. Bıra. Baba, Osman amca çekmiyor buradan. Gel camın önüne götüreyim Osman amca. Abla sen bu adamları nereden buluyorsun? Kefensepeti.com'dan mı buluyorsun? Osman hadi, hadi kalk yerine yat. Yerine nereye yatacak? Karaca Ahmet'e mi yatacak? Nereye yatacak? Sizden büyük kime soralım? Kraliçe Elizabeth'e mi soralım? Babacık, babacık. koş. Cici koş. Şampiyon Beşiktaş! Şampiyon Beşiktaş! Vermezseniz kaçırırım. Osman amca sen kaçırsan kaçırsan altına kaçırırsın. Ha. Komşular yetişin! Baban beni kaçırıyorlar! Baban ne diyor? Baban... Baban ayağını bas ayağını. Baban ne basma bu yaştan sonra kemik kaynamaz. Bas.